Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ee, hamam böceklerini görüyorsunuz. Ölmüşler. Hepsi ters dönmüş. Bunları yok etmek imkansız diyorlar arkadaşlar. <clears throat> Gerçekten de öyleydi. Ee, sürekli ilaç sık. Hani bunların genelde bulunduğu yerler elektronik olan yerler ya da ne bileyim böyle bir yiyecek olur. Oralarda çok geziyorlar. Ee, bunlardan bizim iş yerinde çok vardı arkadaşlar. Yani o kadar çoktu ki bu elbiselerle yıkanacak şeylerle geliyordu. Ee, bu fırınlarda olan bezlerle falan çok geliyordu arkadaşlar. Biz ne yaptık? Sürekli ilaç, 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 ilaçla, ilaçla böyle pompalı ilaçlar var. Onlarla sıkıyorduk. Beyaz ilaç, suyla karıştır, sık sürekli. Sanki dersin daha çok çoğalıyordu. Biz de ne yaptık? Gittik tablet aldık arkadaşlar. Şunlar var ya. Bu tabletlerden. Eczanelerde de var. Yani bu tabletleri alın. Ne kadar o zamanın parasıyla, yani bundan iki yıl önce beş yüz liralık aldık. iki yıl önce. Ve kökü kurudu arkadaşlar. Her yere koyduk ama o kadar çok aldık ki. Bunların bulunduğu bütün yerlere. En çok bulunduğu geçiş yerlerine olsun. Bütün bulundukları yerlere olsun koyduk. Yemin ediyorum bir tane bile kalmadı. Yani artık şeylere dokunamıyorduk. Sabah gelip dokunduğumuz zaman kollarımıza tırmanıyorlardı resmen. Ama şimdi bir tane bile kalmadı. Geçen yine bir tane fırından bezler geldi. Onların içinden çıktı. Yani onları bile hemen yok etti arkadaşlar. Yani bunlar kesinlikle onların içine giriyor ve diğerlerini de hasta edip öldürüyor. Bir tane bile bırakmadı arkadaşlar. Hiç bir tane bile bulamazsınız yani. Yani şu tabletler. Görüyorsunuz. Yani bir sprey markasının tableti. Hani sinek ilaçları oluyor ya. Onun tableti bulamazsanız başka tablet de olur arkadaşlar. Bunları kesinlikle yok ediyor. Her yere koyacaksınız ama. Bütün her yere bulundukları, bulunmadıkları yerlere bile koyun. Gerçekten sıfırlanıyor. Yani buna inanın. Bu bir gerçek. Ben bunların biteceğine inanmıyordum. Gerçekten arkadaşı tebrik ettim. Gitmiş beş yüz liralık almış ve bütün her yere koymuş.
Hiçbir tane bile kalmadı diyebilirim. Bir tane bile bulamazsınız yani. Kesinlikle. Bunlar yuvalarına gidiyor, birbirine de bulaştırıyor. Bunun içinde, bu tabletin içinde bir jel var. Bütün bu böcekleri öldürüyor arkadaşlar. Yani onun içine girip çıktığı zaman bulaşıyor. Yuvaya gidiyor, diğerlerini de bulaştırıyor. Hepsinin kökünü kurutuyor. Şimdilik hoşça kalın.